Harriet Martineau. Martineau bin sekiz yüz iki ile yetmiş altı yılları arasında yaşıyor. İngiliz kadın bir sosyolog. İlk kadın sosyologlardan biri olarak tanımlanıyor bu açıdan. Eğitimini İngiltere'de alıyor. İngiltere'de doğuyor. elliden fazla kitabı ve sayısız makalesi var. Çok üretken bir sosyolog sevgili arkadaşlar. Comte'un çalışmalarından bazılarını tercüme ediyor. Bu şekilde tanınıyor. Yani bir şekilde İngiltere'ye Comte'un sosyolojisinin giriş yapmasını sağlıyor. Ee, şimdi e, Amerikan toplumu hakkında sistematik bir çalışma yapıyor. E, bu Amerikan toplumunun sistematik çalışması on dokuzuncu yüzyılda artık bir klasiğe, jenerik bir sosyoloji çalışmasına dönüşecektir. Ee, buradan hareketle söylememiz gereken bir şey var. Dikkat çekmemiz gereken bir nokta var. Ee, mesela bu Alexis de Tocqueville'le, bir Fransız düşünür Alexis de Tocqueville'le e, Martineau'nun çağdaşı olan bir düşünür. Amerika'da Demokrasi kitabında bulabilirsiniz. Yani hem siyaset bilimi, siyaset teorisi hem de sosyoloji açısından önemli bir kaynak. E, Tocqueville'le hemen hemen aynı yıllarda bin sekiz yüz otuz yedide e, Society in America diye bir kitap yazıyor. E, yani Amerika'da toplum. E, şimdi hem Martineau'da hem Alexis de Tocqueville'de hem de bir kurucu sosyolog olan Max Weber'de Amerikan toplumunun doğrudan çalışılmasına yönelindiğini görüyoruz. Mesela Max Weber Protestan Ahlakı ve Kapitalizm Ruhundaki bin dokuz yüz beşte yayınlanan o ünlü kitabındaki temel gözlemleri aslında Amerika'dan türetmiştir. Neden bu üç düşünür sosyologda ve on dokuzuncu yüzyılda Amerikan toplumu bir araştırma nesnesi haline geliyor? Bu bizim için önemli bir soru. Çünkü Amerikan toplumu kuruluşunu henüz gerçekleştiren, yeni gelişen, yeni modern bir toplumun ilk örneği ve prototipi olarak görülüyor sevgili arkadaşlar. Bu çok önemli. Ee, yani bu Amerika hakkında yazma geleneği yirminci yüzyılda işte Kafka'dan Jean Baudrillard'a, Klaus Offe'ye kadar da sürecektir. Ee, yani Amerika erken modern dönemde, yani on dokuzuncu yüzyılda modernitenin prototipi olarak görüldüğü gibi yirminci ve yirmi birinci yüzyılda da postmodernitenin prototipi olarak görülüp araştırma nesnesi olarak çalışılacaktır. Çünkü şöyle düşünün, Amerika e, kuruluşunu on sekizinci yüzyılın sonlarında bin yedi yüz yetmiş altıdan itibaren gerçekleştirmiş ve gelişimini bir ulus devlet, federalizme dayanan bir ulus devlet olarak gelişimini on dokuzuncu yüzyılda kat etmiş. E, her şeyin yeni olduğu, dolayısıyla modernliği karakterize eden, gelişen yeni bir toplum olarak görülmüş. Yani mesela e, bu düşünürler Amerika'ya baktıklarında modernliğin bir örneğini görüyorlar. Neden? Çünkü e, geleneksellik bağları yok. Tamam mı? Din olsa bile bu din de protestanlık sonucu ortaya çıkmış, püritenliğe dayanan yeni bir mezheple karakterize oluyor. E, ve Avrupa'daki geleneksel toplumsal sınıflar yok. Yani aristokrasi yok mesela. Tamam mı? İşte modern toplumun özelliğine aristokrasinin gitgide toplumsal gelişimde geriye çekildiği, bu ilk düşünürlere göre e, geleneksellik bağlarının bir şekilde kırıldığı toplum biçimleri sevgili arkadaşlar. O yüzden Amerika çok dikkat çekiyor. Bu önemli. Şimdi Martineau'nun çalışmasına biraz bakalım. Martineau'nun çalışmasını e, karakterize eden temel özelliklerden ilki çok önemli. Bugün bütün sosyolojik düşünceyle ilgilenenler için, bütün sosyologlar açısından hala e, gözetilmesi gereken bir anlayış. Martineau diyor ki biri toplumu çalıştığında sevgili arkadaşlar onun hemen hemen bütün yönleriyle ilgilenmeli. Yani çok yönlü bir sosyolojik araştırma yürütmeli. Sosyolojik araştırma çok yönlülüğü hesaba katmalı. Yani bir topluma bakarken onun politik, dini, sosyal kurumlarını çok yönlü bir biçimde incelemeniz gerekir. Yani bunu biz kendi çağımızda artık e, başka disiplinlere de yayabiliriz. Yani bir sosyolog mesela sadece politik, dini, sosyal kurumlara değil, bu kurumlar içinde gelişen e, edebi, felsefi düşüncelere de bakmalı. Yani mesela Türkiye toplumunu anlamaya çalışan bir sosyolog aynı zamanda politik, dini, sosyal kurumların yanı sıra orada üretilmiş edebi, düşünsel birikimle de meşgul olmalı. Anlatabiliyor muyum? Mesela kimi edebi eserler Türkiye toplumunun gelişimi ve bu gelişimini anlamak açısından çok kritik önem taşırlar. Mesela Türkiye toplumu açısından bakıldığında Tanzimat Edebiyatı bu açıdan karşımıza çıkıyor. Tanzimat Edebiyatı'nı bilmeden Türkiye toplumunun tarihsel temellerini anlamak çok mümkün değil.
Veya erken Cumhuriyet döneminde ve Cumhuriyet döneminde gelişen çeşitli edebiyatlar. Mesela köy romanı. Köy romanını bilmeden köy ve kent sosyolojisi hakkında e, bu konuya vakıf olmanız çok mümkün değil. Tabii ki kendisi bir literatürdür bu alanların. Fakat biz köy romanını ve Cumhuriyet romanını bildiğimizde bu literatüre daha iyi hakim olabiliriz. Mesela Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanları, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun romanları, bunları öneririm Türkiye toplumunu anlamak açısından. İkincisi, e, şunda ısrar ediyor ve bu ısrar belki de sosyolojik düşüncenin içinde ilk ısrarlardan, ilk dikkatlerden biri. Toplumu anlamaya çalışan biri, bir sosyolog, aynı zamanda kadınların yaşamını da anlamaya çalışmalıdır sevgili arkadaşlar. Şimdi bu çok önemli. Neredeyse ilk denilebilecek dikkatlerden biri. Yani çok kaba bir gözlemle bir toplum, bir toplumun yarısını anlamak için kadınların yaşamını anlamak gerekiyor. Çok basit bir çıkış noktası bu. Değil mi? Yani kadınların yaşamını anlamaksızın toplumu bütünsel olarak anlamak mümkün değil. Bunun yanı sıra toplumda daha ileriki haftalarda işleyeceğimiz temel bölünmelerden birini oluşturan toplumsal cinsiyet bölünmeleri ve eşitsizliği var sevgili arkadaşlar. Şimdi biz bu bölünmeye vakıf olmazsak toplum hakkında türeteceğimiz çözümlemeler eksik kalır, sakatlanır. Yani mesela size şöyle bir örnek vereyim. Bugünlerde çok izlenen Bir Başkadır diye bir dizi var. Belki siz de bu diziyi izlediniz. Bir Başkadır'a çeşitli açılardan bakıldı. Ben de bir yazı yazdım bu konuda. Yaklaşık yüze yakın yazı yazıldı. on iki Kasım'da yayınlanmasına rağmen çok ciddi olarak yorumlandı, paylaşıldı, üzerine çok şey söylendi. Hatta dizinin fanatikleri ve diziye e, burun kıvıranlar olarak iki takım oluştu diyebilirim. Şimdi burada benim dikkat çekmeye çalıştığım bir nokta var. E, bir Türkiye toplumu panoraması ya da benim deyimimle alegorisi ortaya koyuyor dizi. E, bu Türkiye toplum panoraması içinde işte e, modernleşmiş bir karakter var. Daha gelenekselliği temsil eden bir karakter var. Şimdi biz burada ortaya konulan portreyi az önce zikrettiğim Tanzimat romanlarındaki ikilikler olmaksızın anlayamayız. Yani mesela Tanzimat romanlarında Ahmet Mithat Efendi başta olmak üzere Felatun Bey ile Rakım Efendi, bu tipler modernleşmiş, rasyonelleşmiş, kentlileşmiş, batılılaşmış ve daha geleneksel Türk, İslam yerliyi temsil eden tipler olarak ikiye ayrılırlar ki Bu ayrılık e, Cumhuriyet edebiyatında da işlenmiştir. Mesela Peyami Safa'nın bin dokuz yüz otuz birde yayınlanan Fatih Harbiye romanına bakın. Fatih e, geleneksel yerli yaşam dünyasını temsil ederken Harbiye e, modern batılı yaşam tarzını temsil etmektedir. Bu ikilikler bugüne kadar üzerinde işlenerek, geliştirilerek, tekrar edilerek bir şekilde buraya gelir. Ama benim dizi açısından dikkat çekeceğim bu değil. Zaten yazdığım yazıda bunu dile getirdim. Ee, şimdi mesela dün yorum okurken bu dizi hakkında bir şeyin farkına vardım. Ee, orada e, kahramanlardan birinin başına gelen bir tecavüz var. Ee, e, bu tecavüzün bir erkek bakış açısıyla anlaşılması var. Bir de kadın bakış açısıyla anlaşılması var. Şimdi sinema eleştirmenlerinden biri bize şunu aktarıyordu. Ee, şimdi yönetmen erkek bakış açısıyla tecavüz meselesine baktığında, baktığı için tecavüzü e, uzlaşılması gereken demeyeyim ama daha çatışmasız, e, travmatik niteliğini biraz hafifleten bir olay olarak görüyor. Fakat işte orada kadın bakış açısının geliştirilmesi tecavüze o anlatı içinde çok daha farklı bakış açısının geliştirilmesini sağlayabilirdi. Topluma bakışımız da böyle. Yani bu sadece e, Martineau'nun söylediğinden şunu çıkaramayız. Toplumun yaklaşık yarısı kadınlardan oluştuğu için e, bir niceliksel durum itibariyle bu nedenden ötürü topluma kadın, kadın to, kadınların yaşamlarını da anlamalıyız. Bu var. Fakat sadece bunu, bununla sınırlı değil. E, buradan türeteceğimiz toplumsal cinsiyet meselesinde değineceğim, daha uzun, uzun bir şekilde ele alacağım. Bir de kadın perspektifinden bakmak meselesi var. Ona daha uzun bir şekilde ele alacağım. Üçüncü mesele Martineau'nun hatırlattığı bu bağlamlar çok önemli. Yani sosyolojinin, sosyolojik düşüncenin e, her zaman göz önünde tutması gereken bağlamlar. Siz bir Türkiye toplumu hakkında analiz yaparken, bir kanaat belirtirken de göz önünde tutmanız gereken temel öğeler. Mesela Martineau, e, kurucu sosyologların klasik sosyolojinin genellikle ihmal ettiği bazı konulara dikkatimizi çekiyor. Bunlardan biri evlilik, bir diğeri çocuk çocuklar meselesi, e, diğeri e, ev yaşamı, e, bir diğeri dinsel yaşam ve ırk ilişkileri.
Şimdi klasik sosyolojide hakikaten baktığımızda bu bağlamlar genel olarak ihmal edilmişlerdir. Oysa muhtemelen Amerika toplumu hakkında bir çalışma yapan bir sosyolog olarak Martineau şu kanaate vardı. Amerikan toplumunu siyahla beyaz arasındaki bölünme olmaksızın anlayamayız. Yani siyah beyaz ırk bölünmesini, ırk ilişkilerine göz önünde tutmaksızın Amerikan toplumunu anlamamız mümkün değil. Şimdi sadece ırk bölünmesinin derinden halen yaşandığı Amerikan toplumu için geçerli değil bu. Etnisite olarak düşünülürse, ki bu da diğer haftalarımızda konularımız içinde, etnisite ırk kavramının bırakılıp etnisite kavramının kullanılması ile ilgili bir durak var. Etnisite kavramı ırk kavramına yerini almış kavramlardan biridir. E, bu açıdan bakarsak her toplumda toplum çözümlemesi yaparken göz önünde tutmamız gereken temel kategorilerden biridir. Irk ilişkileri sevgili arkadaşlar. Bu önemli. E, dördüncüsü, Martineau bize şunu söylüyor. Hem kitapları hem yaşamıyla göstererek bunu söylüyor. Ee, sosyoloğun yaptığı basitçe toplumu gözlemlemek ve oradan bir takım bilimsel bilgiler türetmek değildir. Sosyolog fil dişi kulesinde, e, akademide böyle doğal bir nesneyi araştıran bir fizikçi, kimyacı, biyolojici, biyolog gibi değildir. E, sosyoloğun görevi elbette incelemek ve araştırmak, bunu bir toplum nesnesi üzerinden gerçekleştirmek. Fakat aynı zamanda eylemde bulunmak ve bu eylemle kendi toplumuna katkı sağlamaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi bu da sosyolojik düşüncenin klasik döneminden yirminci yüzyıla modern sosyolojiye tartışılan meselelerden biri olacak. Mesela geçen yüzyılın en önemli sosyologlarından biri olan Fransız sosyolog Pierre Bourdieu, sosyoloji bir dövüş sporudur diyecek. Dövüş sporudur. Bu Martineau'daki bu bağlamdan aslında hareket ederek söyleyecek. Mesela kendi yaşamında Martineau bize bunu nasıl göstermiş? Kadın ve kölelik meselesinden hareketle bu iki meseleyi sosyolojik çalışmalarında dile getiriyor. Irk ilişkileri, kölelikle ilişkili olarak ve kadın erkek bölünmesi. Bir topluma bakarken sürekli göz önünde tutacağımız iki kategori. Martineau aynı zamanda kendi yaşamında kadın hakları ve kölelerin özgürlüğe kavuşturulmasıyla da yakından ilgileniyor sevgili arkadaşlar.